Muhterem arkadaşlar, bugün 8 Mayıs Pazar, arılarımızı getirdiğimiz yerdeki meyve bahçesinde kirazlar çiçek açmış. Arılar kiraz çiçeklerine konuyor. Daha başka yer çiçekleri de var. Onlara da mutlaka konuyor. Umarım iyi bir mevsim olacak. Hem kirazları aşılıyor arılarımız. İyi bir meyve yeriz umarım. İnşallah. Fakat meyveler çok bakımsız, bahçe bakımsız. Evet. Bu daha değişik bir kiraz. Çiçeğinden belli. Tomurcuklarından belli. Bu da aynı kirazdan. Bu daha erken çiçek açtı anladığım kadarıyla. Çünkü bazı çiçekleri solmuş vaziyette. Bunlar yeni açmış. Bizim arılar henüz tam öğrenemedi bunları kanımca. Öğrenince bunlardan hem töllendirecek hem de ki arı da istifade edecek inşallah. Çeşitli meyveler var ama ağırlıklı olarak kiraz bu bahçe. Erik var aşağıda, ayva var, elma var, armut var az da olsa. Vişne var bol miktarda. Ayılardan kurtarabildiğimiz kadar biz de yiyoruz. Hem dallarını kırıyor ayı hem de meyvesini yiyor maalesef. Evet, söğüt ağaçlarımız yer yer açtı. Bazı yerler açmadı henüz. Dere kenarları, su kenarları açtı. Arkadaşlar, işte burada değişik meyveler var. Çiçeğe durmuş tomurcuk vaziyette.
Yaklaşık olarak bugün Mayıs'ın 8'i, yani tam bir ay, hemen hemen bir ay civarında buraya kalacağız. Bir ayı aşkında olabilir. Tepelerde sis, duman ama buraya inmiyor. Biz oranın neminden istifade ediyoruz kısmen. Fakat buraya inmiyor. Arka taraf Karadeniz'e bakıyor. Bu taraf Bayburt tarafına bakıyor. Evet. Durum burada bu. Hayırlısı olur inşallah.